Coronavirüsü aslında nedir? Coronavirüsü hayvanlar arasında yaygın olan büyük bir virüs grubudur. Nadir durumlarda, bilim insanlarının zoonotik olarak adlandırdığı durumdur, yani hayvanlardan insanlara bulaşabilirler. Coronavirüsü hayvanlar arasında yaygın olan büyük bir virüs grubudur. Nadir durumlarda, bilim insanlarının zoonotik olarak adlandırdığı durumdur, yani hayvanlardan insanlara bulaşabilirler. Coronavirus'lar, Cov, soğuk algınlığından Orta Doğu Solunum Sendromu, MERS-CoV ve Ağır Akut Solunum Sendromu, Severe Acute Respiratory Syndrome, SARS-CoV gibi daha ciddi hastalıklara neden olan bir virüs ailesidir. Yapılan kapsamlı araştırmalar sonucunda, SARS-CoV'un misk kedilerinden, MERS-CoV'un ise tek hörgüçlü develerden insanlara bulaştığı ortaya çıkmıştır. Henüz insanlara bulaşmamış olan ancak hayvanlarda saptanan birçok koronavirüs mevcuttur. Koronavirüslerin insanlarda dolaşımda olan alt tipleri çoğunlukla soğuk algınlığına sebep olan virüslerdir. SARS-CoV, 21. yüzyılın ilk uluslararası sağlık acil durumu olarak 2003 yılında, daha önceden bilinmeyen bir virüs halinde ortaya çıkmış olup yüzlerce insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Yaklaşık 10 yıl sonra koronavirüs ailesinden, daha önce insan ya da hayvanlarda varlığı gösterilmemiş olan MERS-CoV Eylül 2012'de ilk defa insanlarda Suudi Arabistan'da tanımlanmış, ancak daha sonra aslında ilk vakaların Nisan 2012'de Ürdün Zarka'daki bir hastanede görüldüğü ortaya çıkmıştır. 31 Aralık 2019'da DSÖ Çin Ülke Ofisi, Çin'in Hubei eyaletinin Wuhan şehrinde etiyolojisi bilinmeyen pnömoni vakalarını bildirmiştir. 7 Ocak 2020'de etken daha önce insanlarda tespit edilmemiş yeni koronavirüs olarak tanımlanmıştır. Daha sonra 2019 nCoV hastalığının adı COVID-19 olarak kabul edilmiştir. Koronavirüsler, Coronaviridae ailesi içinde bulunurlar. Başlıca 4 türde sınıflandırılırlar. Bunlar, alfa, beta, gamma ve delta koronavirüslerdir. İnsan, yarasa, domuz, kedi, köpek, kemirgen ve kanatlılarda bulunabilmektedirler. İnsanlarda koronavirüsü neden olduğu hastalık spektrumu basit soğuk algınlığından ağır akut solunum sendromuna kadar değişkenlik gösterebilmektedir. İnsan ve hayvanlarda çeşitli derecelerde respiratuar, enterik, hepatik, nefrotik ve nörolojik tutumlarda seyreden klinik tablolara neden olabilmektedir. Covid-19 virüsü, SARS-CoV ve MERS-CoV'un da içine bulunduğu beta koronavirüs ailesi içinde yer almaktadır. Corona, COVID-19 virüs belirtileri ve çeşitleri nelerdir? Bu virüs grubuna bağlı virüsler, genellikle soğuk algınlığına benzer şekilde, hafif ve orta derecede üst solunum yolu hastalığı olan insanları hasta edebilir.
Coronavirüsü belirtileri: birkaç gün süren yüksek ateş, balgamlı ve kuru öksürük, boğaz ağrısı, nefes darlığı, nefes alma güçlüğü, baş ağrısı. Bağışıklık sistemi zayıf olan ileri yaştakiler ve çok genç olanlar için virüsün pnömoni veya bronşit gibi çok daha ciddi solunum yolu hastalığına neden olabilir. İnsanlarda ölümcül olabilecek seviyede çok az coronavirüsü vardır. Aynı zamanda solunum problemlerine neden olan, MERS virüsü olarak da bilinen Orta Doğu Solunum Sendromu ilk olarak 2012 yılında Orta Doğu'da tespit edilmiştir. Hastalık kontrol merkezlerinin verdiği bilgiye göre semptomları çok daha şiddetli olan MERS ile enfekte olan her 10 hastanın 4'te 3'ü ölmüştür. Koronavirüsten korunmak için neler yapılabilir? Enfekte olmuş kişilerle yakın temastan kaçınmanın, el hijyenine dikkat etmenin, sık aralıklarla elleri en az 20 saniye sabun ve su ile yıkamanın, sabun ve su olmadığı durumlarda alkol bazlı el antiseptiği kullanmanın, özellikle hasta insanlar veya çevresi ile doğrudan temas ettikten sonra elleri mutlaka yıkayın. Çiftlik veya vahşi hayvanlarla korunmasız temastan kaçının. Enfekte olduysanız eğer, mesafeyi korumanın, öksürürken, hapşırırken tek kullanımlık kağıt mendil ile ağızın ve burnun kapatılmasının, kağıt mendilin bulunmadığı durumlarda ise dirsek içinin kullanılmasının, ellerin yıkanmasının, gözlerinize, burnunuza ve ağzınıza dokunmaktan kaçınmanın, enfekte olan kişilerin dokunduğu yüzeylerin dezenfekte edilmesinin, et, yumurta gibi hayvansal gıdaların iyice pişirilmesinin, hasta kişilerin mümkünse kalabalık yerlere girmemesinin, eğer girmek zorunda kalınıyorsa ağız ve burnun kapatılmasının, mümkünse tıbbi maske kullanılmasının önemli olduğunu belirtilmiştir. Coronavirüsü veya başka bir virüsü bana hiçbir şey yapmaz demeyin, kendinizi koruyun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.